İlk düdük geliyor maça. Esenler Erokspor başladı. Orta şansı, sert bir orta içeri doğru. Kayode vurdu, dışarı attı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Furkan içeri doğru, ortası, kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gitti, gol! Esenler Erokspor 1-0 öne geçiyor. Mukairu yerden bıraktı. Siraçan, kaleci Ekrem. Dönen top ikinci hamle, kontrol etti Ekrem. Boluspor beraberliğe çok yaklaştı. 25. dakika. Ali Ülgen geliyor. Ali Ülgen, Ekrem çıkardı. Gitti rakibinin üzerine. Mukairu ters tarafa döndü. Estrela, kaleci Ekrem. Gelişine çok iyi vuruş Estrela'dan. Line bıraktı şimdi. Pinçi'den sağ kanada Çatakovic vurdu, kaleci çıkardı Çağlar. Estrela. Yüksek top gönderdi içeri doğru. Kafa pası. Ali Ülgen vurdu, savunma. Müthiş bir müdahale Metehan Mert. Benhur bir çalım. Benhur'un şutu. Direkt dibinde kurtardı Çağlar. Yusuf Ulare sert top gönderdi. Ali Ülgen orada, seken top, bir kafa ve gol! Top ağlara gitti ama bayrak kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor. Boluspor'un beraberlik golü geldi. Sonrasında maçın yardımcı hakemi bayrağını kaldırdı. Kontrol etti sol ayağında. Berk Yıldız ortayı yaptı en arkaya, bir kafa kaleci. İkinci hamle savunma Metehan. İnanılmaz bir pozisyon. Üst üste hamleler. Yine Ekrem ve Metehan geçit vermediler. Enes yaptı ortayı, savunmanın müdahalesi. Sekti. Gol şansı Aleksic vuramadı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Elle oynama kararı. İşaret geldi. Kosta Aleksic, Ekrem. Bunu da çıkardı. Penaltıyı da çıkardı. Ekrem Kılıçarslan. Enes geliyor. Enes sert orta. Kafa vuruşu. Tekrar aldı Enes. Baktı içeriğine. Gönderdi. Bir kafa ve gol! Top ağlarda gol. İshak Karaoğlu attı. 1-1 oldu 75. dakika. Ufuk Akyol. Metehan Mert. Bir an için dengesini kaybetti. Topu da kaybediyor. Şimdi Estrela bıraktı. Kontrol etti Kosta Aleksic. Ceza sahası Kosta Aleksic. Ekrem Kılıçarslan.
Ertuğrul'un koşusu ona doğru. Ertuğrul Daracı, Ertuğrul Çağlar. Çok sert vurdu Ertuğrul Furat. Çekti sağda. Ertuğrul vurdu, dışarı gitti. Harika çekti. Muazzam bir şut. 90 dakika sona eriyor değerli futbol severler. Esenler Erokspor 1, Geosis Boluspor 1 maçın sonucu.